Abi buradan gelen boruyu birinci ve ikinci kelepçenin ucuna uzun bağlayacaksın. Aynı bunun gibi uzun şekilde bağlıyorsun. Üçüncü kelepçenin buraya boru aparatı bağlamayacaksın. Sana söylediğim gibi buradaki lamayı söküyorsun abi. Sök abi buradaki lamayı. Sök, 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 sök. Şunu bırak elinden bir dakika. Sök onları. Tamam. Bir tane, tamam. Sök abi bunu. Bunu buradan çektiğin zaman geliyor zaten. Çıkarttık. Alttakini de çıkart. O iki tane lamayı söktükten sonra bu zaten boşa çıkacak buradaki kelepçe. Bu kelepçeyi istersen bu tarafa yaklaştırabilirsin. O kelepçeyi oraya yaklaştırdık. Yaklaştırdıktan sonra bu iki ara boşa çıktığı için şunu da T şekline getir abi bu boruyu. Bak biz bunu buradan dışarıdan itibaren soktuk. Bunu T olarak düşün. Biz böyle gösterdik senin T'yi. Dışarıdan getireceksin, borunun ucunu, T'nin kafasını buraya çekeceksin. Buraya soktuğun zaman buradan bağlayacaksın. Bağladığın zaman da bu ara boş kaldığı için tıraşlamaya getir abi. Bak bu elimin olduğu yer T'nin kendi kafası. Bunu buradan alıyorsun. Bu buradaki kelepçeye sokuyorsun. Yani makinenin arkası. Gördün mü? Getir tıraşlamasını abi. Evet, getir. Şu elimin değdiği yer burası T. Dışarıdan soktuk. T'nin çıkışı bu şekilde oldu. Makinenin üstüne. Arkadaş şimdi tıraşlamayı getiriyor. Tıraşlamayı araya koydu. Yerleştirdi. Bak şimdi. Elimi tuttuğum yer T. T'yi makinenin dışından itibaren borusunu soktum içeriye. Aparat yerleşti. Bu elimi gösterdiğim yer. Şuradan bir tut abi. Bak. Şu boru, şu boru. Bak. Buradan senin düz hattan gelen düz borun abi. Burayı da tüm şekilde düşün. Düz boru böyle geliyor. Buradan buraya kadar uzun bağlıyorsun abi. Bak üçüncü kelepçeyi boşa çıkarttık. Buradaki lamalarını sökerek boşa çıkarttık. Burayı uzun bağladık. Buraya kadar uzun bağladık. Ondan sonra bu ara boş kaldı. Sen T'yi, T şeklini görüyorsun değil mi abi? T'yi ben buradan aldım. Dışarıdan soktum T'nin kafasını. İçeriye doğru uzattım. Tıraşlamasını araya çektim. Tıraşlama işlemi bittikten sonra tıraşlamayı kaldırıyorum. Tıraşlamayı kaldırdım. Getir ütüyü. Şu tıraşlamayı bir alsana Fatih.
Tıraşlamayı çıkarttıktan sonra araya ütüsünü koydum. Yaklaştır makineyi. Vur makineye basınca. Çevir yönünü. Yok, öbür taraf. O kolu kaldır abi. Yaklaştırıyor bak. Gördün mü şimdi? Şu gelen uzun hattaki boru, şu da senin T. Bu da senin T şekli. Boruyu kaynatmış oluyorsun. Çek abi, ısıttığını farz et. Çek geriye. Ters yöne çek. Çekti. Isıtıcıyı aldı. Yapıştır geri abi. Yapıştır. Şunu al elinden. Yapıştırdı. Yapıştı. Oldu sana T.